Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Binance C E O'su daha az ücretin daha büyük Terra Classic, LUNC yanıklarına yol açacağını söyledi. Terra Luna ile ilgili habere başlarken, bir sonraki Terra Luna haberini almak için lütfen şimdi abone olmayı unutmayın. Bu videoyu Terra Luna topluluğunu desteklemek için sosyal ağlarda paylaşabilirsiniz. C Z, ücretler ne kadar düşükse, yanmanın o kadar büyük olduğuna inanıyor ve bunu destekleyecek sayılara sahip. Üç gün önce Terra Rebels tarafından paylaşılan bir amanın özetinde, sevgiyle C Z olarak adlandırılan Binance şefi Changpeng Zhao, daha düşük ücretlerin daha fazla yanık üreteceğini iddia etti. C Z, gittikçe daha fazla LUNC yakmak için, LUNC ücret gelirimizin en yüksek hale gelmesi için minimum bir ücrete ihtiyacımız var ve ardından tüm geliri yakıyoruz, dedi C Z, daha yüksek ücretlerin ticaret faaliyetini caydırdığını açıklıyor. Sadece daha fazla ücret talep etmek, daha fazla gelirimiz olduğu anlamına gelmez. Çok sık olarak, daha fazla ücret almak, daha az geliriniz olduğu anlamına gelir. LUNC üyelerinin çoğu, bir, iki ücret alırsak Binance'in daha fazla LUNC yakacağını düşünüyor, ancak bu bir hata. Ayrıca şunları söyledi. Tüm gelirimizi yakıyoruz. LUNC işlem ücretlerinden herhangi bir para kazanmıyoruz. Hepsini yakıyoruz. Ayrıca diğer borsaları LUNC'yi yakmaya teşvik ediyor, ancak onları kontrol etmediğini söyledi. Ayrıca diğer borsaları da bunu yapmaya teşvik ediyorum. Ama ben ve LUNC topluluğu diğer borsaları kontrol etmiyoruz. Yani her bedene kalmış, üzerimize düşeni yaptık. Terra Luna Classic, LUNC topluluğunun zincir dışı faaliyetlere yüzde bir virgül iki vergi uygulaması yönünde daha önce yaptığı baskıya rağmen, Binance'in bunun yerine ticaretten elde ettiği yüzde sıfır virgül bir ücretleri yakmayı tercih ettiğini belirtmekte fayda var. Bu oldukça düşük bir ücret olsa da, şimdiye kadar yakılan yaklaşık sekiz virgül beş milyar LUNC ile aynı dönemde yüzde bir virgül ikilik verginin neredeyse iki katı kadar yakmayı başardı. Özellikle zincirdeki faaliyetler üzerindeki bir, ikilik yakma vergisini çevreleyen yutturmacaya rağmen, vergi beklentileri karşılamada başarısız oldu. Örneğin, Terra geliştiricisi Aleforce yakın tarihli bir blog gönderisinde, zincir üzerindeki hacmin uygulanmasından bu yana yüzde doksan a kadar düştüğünü vurguladı. Sonuç olarak, elde edilen verginin yüzde on u zincirin gelişimi için ayrılırken verginin yüzde sıfır virgül ikiye düşürülmesi için yeni bir öneri başlatılmıştır. Akujiro olarak bilinen teklif sahibi, teklifin zincir üstü faaliyetlere vergiden kaçınmak için merkezi borsalara taşınan insanları çekebileceğini umuyor.
Özellikle en popüler isyancılardan biri olan Megas, vergi parametresini değiştirmek için çok erken olduğunu düşündüğünü söyledi. Ancak Terra Rebel, topluluk lehine oy vermeyi seçen bir anket başlattı. Öte yandan, her zaman vergiye karşı olan Ale Forge, Kosas'ın güncellemesiyle birlikte daha düşük vergi oranının, merkezi olmayan uygulamaların, D A P'ler, ilgisini çekeceğini umuyor. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Terra Luna haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.